Türkiye'de ve Bursa'da birçok alanda fuar organizasyonlarını düzenleyen Burkon Turizm ve Kongre Organizasyon 25. yılını kutladı. Sayısız bilimsel kongre ve sempozyumlar düzenleyen Burkon alanında ulusal bir dönüşüm sağlamıştır. 25. yıl yemeğine Burkon Turizm Yönetim Kurulu Başkanı ve TÜRSAB Başkan Yardımcısı Hasan Eker, TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya, TÜRSAB Başkan Yardımcısı Davut Günaydın, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyeleri ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Eker, eğer termal su bulunursa oteller yazında tam pansiyon hizmet verebilir dedi.
İnegöl tarafında termal su var. Oylat'ta var. Kütahya'da Evet kaplıcaları. Bu tarafta Tümbültek. Bu tarafta Bursa kaplıcaları. Uludağ'ın dört bir tarafında şey var.
Şimdi araştırılıyor.
Termal. Dün evet. Bir gazetede gördüm, vali talimat vermiş jeotermal AŞ şey yapmış. Şimdi Uludağ termal gelirse orası zaten oteller yazın boş. Zaten tam pansiyon. Dolayısıyla Uludağ Afyon'un yerini alabilir eğer termal şey verirsek.
Aynı zamanda Eker, Uludağ Alan Başkanlığı'na da değindi.
Bu alan başkanlığını biz önerdik. Dedik ya bizim Uludağ ile ilgili en büyük sorunumuz bir günübirlikçilerle şeyler orada karışıyor. Otopark sıkıntısı var. Bir tane şey kayboluyor, dağcı kayboluyor. Otellerden birisi şey gönderiyor. Kendi elemanının canını riske atarak o traker şey deniyor ya, kar ezme araçları. Onları gönderiyor ve sisten, tipinin içinden. Şimdi ben Uludağ'a 20 yıldır 4000 kişi götürüyorum Uludağ'a. Orada 3 gün mahsur kaldığımız oluyor. Yani 3 gün yan otele gidemiyorsun. Nasıl biliyor musun? Bir sis bastırıyor. Tipi var. Karla beraber kar yağıyor. Bir de 70-80 kilometre hızla rüzgar var. Yani sizin şuradan şuraya gitme şansınız yok ve bu 3 gün sürüyor. Şimdi böyle bir yerde mahsur kalıyor. Böyle bir havada o dağcıları kurtarmaya otellerin o şeyleri gidiyor. Kar ezme araçları falan. Yani uzatmayayım. Kurtarma sorunları var, çöp sorunu var, su sorunu var. Orada yatırım yapamıyorsun. Boş araziye bir otel sahibi ben spor tesisi yapayım diyor. Yok, kimisi Milli Park izin vermiyor diyor. Kimisi Turizm Bakanı izin vermiyor. Bilmem. Dedik ki ya burada bir alan başkanlığı olsun.
Yanlış bir hedef değil 100 milyon turist. Gerçekten yanlış bir hedef değil. Çünkü yatak kapasitemiz 2 milyon. 2 milyon yatak kapasitesi var. Basit bir matematik hesapla Türkiye'nin geceleme ortalaması, yani bütün Türkiye'ye baktığınız zaman 4-4,5 gecelerde, yani şehirleri ve tatili kattığınız zaman 2 milyon yatağı 365'i 4'e bölün, çarpın 2 milyonla kaç çıkıyorsa o kadar turist alabilecek kapasitedeyiz. Bir de bunun üstüne evleri ekleyin. Bir de bunun üstüne karavanı, kampı ekleyin. Bir de bunun üstüne gerçekten hastanelerimizi ekleyin. Hastaneler de neredeyse otel gibi sağlık turizminde hizmet veriyor. Dolayısıyla yapacak çok şeyimiz var. Şu anda iyi gidiyoruz. İnşallah uyum içinde bölgede herhangi bir sıkıntı yaşamadan, Bakın bu rakamlara bölgede savaş varken ulaşılıyor.